Hoş geldin Ayşegül.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Yakın bir arkadaşım bir filmde oynamış. Gala gecesine gidiyorum.
Gel bakalım. Çiğdem.
Ay bu sen misin diye şöyle bir daha bir bakayım dedim. Topuzunu daha önce kullanmıştın değil mi?
Evet. Ayıp ediyorsun. Kıyafet sen.
Yani bir şey tuttuğu zaman jüri bir şeyini beğenince maşallah yani çürütene kadar yapıyorsun onu.
Bir şey söyleyeyim ama düz fön gibi.
Hani bu kadar belli et de bu kadar da değil yani.
Sen de kahkülü kullandın Çiğdem. En azından bunu yaydıra yaydıra yaptım. Daha simit gibi duruyor.
Beğendiler diye.
Ben bunu takacaktım ama zaten. Hep de yıllarca taktım yani meslek hayatımda devamlı kullandığım bir şey. Ama sen kül kedisi gibisin. Daha önce bu topuzu yapmıyormuşsundur. Ben bunu yıllarca taktım mesela.
Tamam, ben de yaydıra yaydıra yaptım. Bu daha açık, böyle geniş.
Daha geniş olmuş.
Evet.
Yani gerçekten çok şıksın. Şimdi bir şey diyecek halim yok. Çok göz alıcı duruyorsun.
Teşekkür ederim.
Gerçekten.
Çiğdem. Öpücük.
En beğendiğim kıyafetin oldu. Bana çok uygun bir kıyafet.
Çok teşekkür ederim.
Ayşenur.
Ayşegül gerçekten güzel görünüyorsun. Kürkü, o üstündeki şeyi çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Ya pantolonun bile tek gözüme batan şey o çantayı artık buradan at yoksa ben atacağım yani. O çantaları artık takma. Birinci sezondan beri hepimizin elinden 200 kez geçti.
Ya ama bir şey söyleyeyim mi şimdi? Ya ama
Şu an bu kombinle onu kullanmış olman zaten büyük bir hata. Evde mi unuttun çantanı bilmiyorum ama.
yo, aslında siyah çantam da vardı. Hani bir ışıltı bir şey olsun.
Şu kutu çantalar, hele onun sarısını falan ben abiyeyle takmıştım. Pantolonun yürürken paçalarının görünmesi hoş değil. Bir de elindeki çanta, onun dışında her şeyin kusursuz görünüyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ezgi. Şimdi kaldığın yerden devam et edeceksen.
Şimdi Ayşegül, seninle ilgili bir sıkıntı yaşıyorum ben. Bana çok fazla yapmıyorsun. Hani bunu fark ediyorum ama genelde dikkat etmediğim bir şey bu. Eleştiri yaparken gerçekten bazen çok kırıcı olabiliyorsun. Bir şeyi söylemenin bin çeşit yolu var. Bunu sen de biliyorsun. Yani istediğin zaman kendini frenleyebiliyorsun ama istemediğin zaman çok kırıcı olabiliyorsun. Ben istediğim her zaman, sen biraz önce bir şeyler söyledin. İşte hani seni kırmamak için veya eleştiri yapmıyorlar. Aslında eleştiri yapıyoruz ama eleştiri yapmaktan yapmaya fark oluyor. Ben sana her zaman mesela çok beğendiğim zaman gerçekten çok güzel olmuşsun diyorum veya beğenmediğim bir şey olduğu zaman Ayşegül onu böyle yapsaydım bence diyerek devam ediyorum. Ve buradaki hiç kimse benim yaptığım eleştiri karşısında ağlamıyor. Senin yaptığın eleştiri karşısında neden yani alınıyoruz, neden üzülüyoruz?
Bir şey söyleyeceğim. Zaten sen cümleye başlarken bunu bana yapmıyorsun dedin ya. İşte ben sana yapmıyorsam pek de seni ilgilendirdiğini düşünmüyorum Ezgi. Eğer rahatsız olan arkadaşın varsa bunu zaten ben eleştiri yaptığım sırada bana söyler. Biz de öyle çözümleriz.
Ben en başından beri hep böyle eleştiri yapıyorum ya da benim kendi tavrım da zaten konuşmam da çok heyecanlı ve hızlı da konuşuyorum. Hani bu sinirlendiğimde daha da karman çorman bir hal alıyor ama diyorum ya bunu sana yapmıyorsam boş ver. Bu benim yani kendime kötülüğüm o zaman. Ben kendimi böyle ifade ediyorsam da bu kendimle alakalı. Karşı tarafı kırıyorsam da onunla konuşabileceğim bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani sana yapmıyorsam sorun olduğunu düşünmüyorum.
Yani peki mesela senin eleştiri anlayışını sence kim eleştirmiyor burada? Sen şimdi ucu açık bir şey söyledin.
Ama beni de öyle eleştiriyorlar. Bak şimdi ben nasıl eleştiriyorsam karşımdakiler beni de öyle eleştiriyor. Bu sadece Emel'de böyle değildir. Sana da seni nasıl eleştiriyorsam o seviyede eleştiri yapıyorsundur. Zaten beni eleştiren mesela Çiğdem'le biz karşılıklı bir eleştiri yaptığımızda benden farklı bir şey görmüyorum ben Çiğdem'de. Ben bunu yani saçma buldum. Hani sana yapmıyorsam bence boş ver.
Hayır, hayır, ben şeyi merak ediyorum. Sen dedin ya hani senden çekiniyorlar, seni eleştiremiyorlar. Sen ağlıyor.
Evet, ben genel olarak Emel'den hani şöyle ki çekindiğinizi düşünerek hani Emel kırılgan, naif, ağlıyor ama bir de şöyle var, şöyle bir şey var, siz şey diyorsunuz ona, Emel'in tarzına göre, bana göre bu yanlış bir cümle, Emel'in tarzına göre, herkes kendi tarzında değerlendiriyor ama hani Emel'i çok kendinizden geri görerek aslında siz
Kim bu mesela?
Ya konu niye Emel'e geldi yine onu anlamadım.
de bunu, onu kastetmeye çalışıyor ama onu
Ay onu Emel'den bahsetmiyor. Kim diye bir soru sordun. Sorduğun soru ne Ezgi?
Evet, neden böyle cümleler kuruyorsun?
bir tek onu Emel'e söyledim.
Hangimiz eleştiri yapmıyoruz dedim.
Siz Emel'e yorum yaparken diyorsunuz ya Emel'in tarzına göre değerlendiriyoruz ama mesela o bizim geçmiş sezonda bile giymediğimiz bir kıyafet geliyor bana. Hani bunu yapmanızı aslında siz yapıyorsunuz yani.
Ama sana da mesela öyle eleştiriler geliyor. Sen geçen seneye göre şu an geçen seneki Ayşegül'e göre iyisin.
Ama yine de All Star'a yakışır bir şekilde giyindiğimi düşünüyorum. Ama Emel'in kendi sezonuna bile yakışmayacak şekilde giyinmediğini düşünüyorum bana göre. Yani bunu benim Emel'e yapmam, bu Emel'le karşılıklı, Emel zaten bana cevabını verebiliyor. Farkındaysan benim söylediğim şeylere de takılmadı. Hani diğer arkadaşlarım da mesela ben Özden'le bir diyaloğa girdiğimde Çiğdem'le hani karşılıklı cevaplaşabiliyoruz. Ben seni kırdığımı düşünmüyorum ya da kıracak bir yorum yaptığımı.
Özden.
Bir şey soracağım. Karşılıklı evet cevaplaşıyoruz, bir diyalog halinde oluyoruz. Ama senin üslubun gerçekten çok kırıcı oluyor. Mesela atıyorum üzerindeki sana yani seni kalın göstermiş demek yerine direkt sen böyle sen şişkosun, sen kilolusun.
Ben hiçbir zaman sen şişkosun demedim. O senin bilinçaltı kirliliğin.
Hayır, örnek veriyorum, örnekliyorum.
Tamam, o senin bilinçaltı
Bir
Bir susup
kirliliğin.
müsaade et Ayşegül.
dinlersen örnek veriyorum. Geçen gün benim hassas olduğumu bilerek hassas olduğum bir konuya yine parmak bastın. Benim üzülmeme sebep oldun. Zaten üzgün olduğumu biliyordun. Sen insanları ağlatarak mutlu olduğunu düşünüyorum.
Nihal.
Ben eleştirisini yersiz buluyorum. Ben orada üzgünken o zaman sormayacaksın ne oldu, ne oldu, ne oldu diye. Ben konuştuğumda o zaman sen de buna ortak olmuş oluyorsun.
Sana hiçbir şey sormadım ki, sen ortaya ağlaya ağlaya anlattın. Bu konuyu açmadım. Sadece şöyle bir şey görüyorum.
Ayşegül, ben konuşuyorum. Bak, söz hakkı bende.
Yo, bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Ayşegül müsaade eder misin?
Kendisi sürekli mevzuların üstüne düşüyor ve biz onun samimiyetine inanarak bir şey söylediğimizde buraya taşıyorsun. Bunu kimse yapmıyor senin dışında. Ki ben seni her zaman söylerim, burada tartışıyorum ama Ayşegül'ün dürüst olduğuna inanıyorum diyorum dışarıdaki insanlara. Ama ben artık senin dürüstlüğüne inanmıyorum. Çünkü sen sürekli insanların zayıf noktalarını bekliyorsun. Bunu ben de sinir etmek için yapıyorum ama o zaman beni sevdiğini söylemeyeceksin. Çünkü beni gerçekten yaralayan hareketlerde bulunursan 5 misli şeklinde cevap verdiğimde biz düşman oluruz. Arkadaş değil.
Seninle düşman olmam da beni ne şekilde etkiler, bu hiçbir önemi yok bana göre ama şöyle bir bakıyorum.
Ağzını açarak ağlarsın.
Kusura bakma.
Ben de yaparım.
Ben mi ağzımı açarak ağlarım sana?
Evet.
Aa, sen kendine çok güveniyorsun ama yersiz güveniyorsun. Şöyle bir bakıyorum.
Senin gibi.
Bana arkadaşlarını burada demoralize edip teker teker göndermek isteyen diğer insanlar sadece insanlarla fiziksel özellikleriyle dalga geçen. Ben bu zamana kadar kimseye sen şişkosun demedim. Yani bunu istediği kayıtlar incelensin ama sen insanlara bu zamana kadar o kadar çok kulp takmışsındır ki.
Desen ne demesen ne.
Bir dakika, niye susmuyorsun?
Benim eleştirdiğim şey senin kilon bilmem neyin değil.
Bak seni sustum dinledim değil mi? Sustum dinledim değil mi? Ama baktığımız zaman da biri birini yaralıyorsa bu sizlersiniz. Özellikle Ayşenur hiç sesini çıkarmıyorsun ama Ayşenur'a yaptığınız yaralama benim burada bu konuyu bilmeyen yok. Siz o kadar, ben sana özellikle gelip sormadım. Beni senin hiçbir şeyinle ilgilendirmiyor. Sen ağlaya ağlaya herkese her şeyini anlattığın için benim sana sormama gerek yok. Bunu sadece Çiğdem'den
Herkese her şeyimi anlatıyorsam yanıma gelip
Nihal
örnek
sormana gerek yok
sakin ol, bir
alıyorsun.
demek ki.
tamamlasın.
Bitirmedim.
Bir tamamlasın.
Çiğdem'den örnek alıyorsun. Ben birine bir şey soruyorsam o Çiğdem, çünkü Çiğdem senin gibi yaygara yaparak her şeyini her yerde anlatmıyor. Birkaç bir şey olduğunda Çiğdem'e gidip ne oldu diye sordum. Şu an Çiğdem'in eleştirisini copy paste yapma lütfen ve biri birinin bir şeyini...
Alakası yok.
Ayşegül konuları şişirmeden anlat olur mu?
Tamam, neti böyle yani.
Net anlat. Yaygara vesaire.
Ben sana gelip de özellikle ne oldu demiyorum. Bana ne, sana ne olursa olsun yani. Çok umurumda sanki.
Doğru konuşmadığını burada çoğu insan şahitlik yapabilir ki sesli bir şekilde dile getiren de Çiğdem'di.
Ne diyorsun sen be?
Çiğdem'in tarzı öyle. Ama sen artık bunları kullanmıyorsun. Ayrıca bir insan hassassa, Ayşenur konusunda eleştirileri kabul etmiyorum.
Seni ilgilendirmiyor.
Bir insan hassassa ona göre davranır. Bana rahat davranan birine ben de rahat eleştiri yaparım. Ki sen gayet bizim mizah anlayışımızdan hoşlandığını dile getiriyordun. Daha düne kadar. İşinize göre davranmayın. Benim dalga geçtiğim şey senin topuzundur. Sen zaten topuzunla dalga geçtiğimde burada bayılacaksan bu platform sana göre değil yani.
Ben hiçbir zaman sizin yaptığınız eleştiriden çok fazla rahatsız olduğumu zaten dile getiriyorum ama bunu arkadaşına
Başka bir yere git o zaman. O zaman susacaksın.
O
O zaman seni
söyleyeceksin.
zaman hep birlikte susalım.
bağlamıyor.
Şu anda hep birlikte susalım. Biraz başka isimlerin seslerini duyalım. Gülşah.
Bluzunu çok beğendim. Ben bugüne kadar gördüğüm en güzel bluzun.
Teşekkür ederim.
Diktirdin mi sen onu?
Evet.
Çok güzel. Bugünkü topuzun da ay çöreği topuzu <laughs> olmuş. Krem şanti değil.
Biraz daha yaygın.
Ayakkabını hiç beğenmedim ama boy, o ayakkabılardan nefret ediyorum ama boy yükselsin diye giydim.
Görünmüyor diye giydim zaten. Evet.
Yani genel görüntün güzel, hoş. Çok beğendim.
Nazlı son yorum alalım.
Teşekkür ederim.
Saçını belki başka bir şey yapabilirdin. Aşağıdan topuz falan yapabilirdin. Daha güzel olurdu. Çünkü önünde bir hareket var ya. Daha güzel olabilirdi. Daha sade dururdu. Güzel görünüyorsun. Çok zarif.
Teşekkür ederim. Hazırım.
Ayşegül Doğan ayakkabı 80 lira, çanta 100 lira, pantolon 100 lira, üst 200 lira, yapay kürk 149 lira.
Bak sen Ayşegül'e. Nereye gidiyorsun?
Bir yakın arkadaşım bir filmde oynamış, onun galasına gidiyorum.
Ah bizim kızlar, ah ah ne hayaller içindeler bunlar. Ah kızlar, inşallah hayalleriniz gerçek olur. İnşallah. Ah Çiğdemciğim, canım benim. Görüyorsun bu kızları bize. Senin de hayallerin gerçek olsun. Çok beğendim seni Ayşegül.
Teşekkür ederim.
At bakayım şu üstünü bir göreyim. Diktirdin mi sen bunu?
Diktirdim.
Üstü dantel mi nedir o?
Yani boncuk işlemeli, minik minik pullardan. Şu anda da beni çizdi bayağı.
Koş gel gel gel.
Geliyorum.
Şuraya gel göreyim. Göremiyorum. O file hazır bir kumaş. Süper. Yo şurada dur. Ha, anladım. Ayrı bir parçaya işlenmiş,
Dantel.
monte edilmiş. Tamam, gidebilirsin. Ya, yaptırttın bunu değil mi?
Yaptır.
Aferin. Senin bakıyorum sen böyle gidiyorsun atölyeye herhalde.
Hı hı.
Başında duruyorsun, yönlendiriyor musun?
Bir de gece açık oluyor. Yani evime çok yakın. Bazen oradan uyuyup sabah buraya geliyorum.
Diyecek bir şey yok. Evet, pantolon çok yakışmış bu pantolon sana.
Teşekkür ederim.
Üstündekini eline al o şeyini ya.
Kürkü mü? Tamam.
Ha, al bakayım şöyle. Demin de Ivana ile konuştuk seni. Dedik ki bu biz Ayşegül'ü artık tanıyamıyoruz.
Ya ne güzel.
Sen niye birinci sezonda böyle yapmadın? Yine çalışkandın, yine koştururdun. Ama
Kendimi buldum. Moda gözüm açıldı herhalde programdan sonra.
evet, çok beğendim. Gümüş çanta tek başına çok güzel. Şimdi kusur arayacağım ya. <laughs> Mesela o gümüş çantanın yerine ben olsam artık böyle bir renk koyardım. Bir bordo kırmızısı, ne bileyim bir tuhaf bir mor, bir yeşil, süet böyle küçük bir şey. Hayal kuruyorum ben de. Nasıl sizin hayalleriniz var? Benim de hayallerim var. Ay saçından çok da hoşlanmadım. 8.
Teşekkür ederim.
Ayşegül,
Efendim.
arkadaşlar, yarışmacı arkadaşlar yorum yaparken biraz kelime seçmelisin. Yani yorum yapmak birisi kırmak için sadece amacı o olmamalı. Güzel bir şey söyle, İyi niyetli çok zaman doluyorsun <laughs> ama eğer beğenmiyorsun bir şey hafifçe söyle, kırma kimse. Çünkü hakikaten herkes burada insan, herkes kendine göre bir dert var. Ağlıyor içinde. Yani üzülüyorum, ben üzülüyorum herkes yüzünden. Yapmamalısın bu kadar ağır konuşmaya. Evet, senin moda gözün açıldı ama dilin bayağı açık. Onun biraz kapatsa, modanın devam etse ben çok mutlu olurum.
Ay,
Çantadan sevmedim ve topuzunu yakıştırmadım bu elbiseye.
Ivana, pardon. Ayşegül'de bir değişiklik yok canım. O Ayşegül hep aynı Ayşegül.
Evet, aynı.
Hatırlasana burada ne fırtınalar oldu.
Kendisine öyle ama kendisine biraz daha samimiyet göstermeli düşünüyorum. Çünkü çok fazla.
Neyi?
Daha samimiyetli olmalısın. Daha yani konuştuğun zaman insanı kırma. O kadar. Demiyorum tatlı tatlı ol sürekli her gün. Sen öyle karakterin yok. Ama biraz daha şey ol, kibar ol.
Tamam.
8 veriyorum.
Teşekkür ederim.
İçimdeki zemberek kırıldı artık, tamir mümkün değil ise işte o gün yandık. Tarkan güzel yazmış değil mi? Böyle zembereğinden boşalmış oyuncaklar vardır ya, böyle kurarsın, kurarsın, kurarsın. Pıtı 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 gider. Sakin ol. Sen diyelim ki finale kaldın yanında başka bir arkadaşınla, herhangi bir arkadaşınla. Farz edelim. Birinci olur musun halk oylamasıyla?
Kız sen niye bana kız?
Olmam.
Teşekkürler.
<laughs> En azından biliyorum.
Güzel giyinmişsin. Şu saçını bir daha sana yasaklıyorum.
Tamam, yapmayacağım. Teşekkür ederim.